İşe gitmediğimiz bir günden herkese herkese merhaba sevgili dostlar. Hemen sevgili güzeller güzel güzeli Kidom'la uyanıyoruz. Bugün arkadaşlarla beraber buluşacağız ve çok güzel bir gün geçireceğiz. İlk olarak kahvaltıya gidiyoruz. Kahvaltıya gitmiş olduğumuz mekanın görseli bu şekilde, manzarası bu şekilde. Daha sonrasında kahvaltılar geliyor. Kahvaltılıklarımız bu şekilde. Fazlasıyla doyurucu ve güzel bir kahvaltı oldu bizim için. Gelen her ürün, ortaya gelen her ürün gayet taze ve güzeldi. Akabinde uzun süre kahvaltı yaptıktan sonra akabinde kahve içmeye gidiyoruz arkadaşlarla. Burada çok tatlı bir köpek gördüm. Gerçekten sıcaktan bayılmış. Diğer köpek de bu şekilde. Çok tatlılar gerçekten, insanlar bu hayvanlara neden zarar vermek ister hiç anlayabilmiş değilim. Burada arkadaşlarımla beraber kahve içiyoruz, tatlı yiyoruz. Tatlımız bu şekilde. <clears throat> Starbucks'ın gördüğünüz üzere kahveli tatlısı. Tadı çok güzel. Ben gayet beğendim. Denemek isteyenlere tavsiye ediyorum. Sonrasında arkadaşlarımla beraber şöyle bir yürüyüşe çıkıyoruz. Hava gerçekten çok güzel. İlkbahar ve sonbahara bayılırım. Yazı ve kışı gerçekten çok sevmiyorum. Yani tamam hadi kış bir nebze ama yaz resmen ölümlük eğer tatile gitmiyorsanız. Biraz yürüdükten sonra artık akşam yemeği için eve geliyoruz. Akşam yemeğimiz bu şekilde. İki tane dürüm, çiğ köfte dürüm diyecektim. Hayır, normal tavuk dürüm. Yanında patates, yanında da ayranı var. Dürümün içeriği bu şekilde, gerçekten güzel. Çok güzel Antakya dürüm yapan bir yer. Çizgi film izliyoruz ve günü bu şekilde tamamlamış oluyoruz.